Yeni bölümlerimi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalıma abone ol. Dünyayı keşfet. Hem. Hmm. Oh. Wow.
<laughs>
Hmm.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk nene. Pepe evde değil mi?
Gel, geç bak salonda Pepe.
Merhaba Pepe.
Merhaba Zeze.
Ne yapıyorsun Pepe?
Zeze, keşif yapıyorum da.
He, keşif mi?
Evet, bak şimdi.
Eyvah!
Ha! İt Zeze, it. Yardım et.
İtiyorum.
Bu bize direnen ne sence? Yani camı kapatmamıza engel olan şey ne?
Ay! Rüzgar Pepe.
Ay.
Ay. Niye açtın camı Pepe?
Oh. Sana keşfettiğim bir şey gösterecektim ama rüzgar izin vermedi.
Evet, ne kadar da güçlüydü.
Aslında bu da bir keşif. Rüzgarı gözümüzle görmüyoruz ama camı iterken ya da yüzümüze vurduğunda ya da peçeteleri havalandırdığında onun varlığını anlıyoruz.
Aa, hiç böyle düşünmemiştim Pepe.
Evet, ben de şimdi keşfettim Zeze.
Aa, keşif yeni bir şey bulmak mı demek yani?
Evet, babam söylemişti.
Neye bakıyorsun?
Bak ağaçlara, hala dışarıda rüzgar var. Hem karlara bak. Rüzgar karları da bu tarafa doğru itiyor.
Aa, evet. Aa.
Ha, şimdi rüzgar gitti.
Aa, ne yapıyorsun Pepe?
Bu gerçekten olağanüstü Zeze.
Ben de bakacağım, ben de.
Al bak.
İnanamıyorum. Kar tanelerin böyle desenleri olduğunu hiç bilmiyordum.
Ben televizyonda bir belgeselde izlemiştim. Her kar tanesi başka başka desendedir diyordu. Gerçekten de öyleymiş.
Evet Pepe, hepsi başka. Kar tanelerini keşfettik, yaşasın.
Rüzgarı da keşfettik.
He, doğru.
Biz keşfetmeyi çok sevdik.
<laughs>
Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfedecek çok şey var, nasıl yağıyor bu kar? Keşfedecek çok şey var, nasıl yağıyor bu kar? Su nasıl olur kaynar, görünür mü hiç rüzgar? Su nasıl olur kaynar, görünür mü hiç rüzgar? Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et.
Yaşasın keşfetmek.
Yaşasın keşfetmek. Ha?
Ne oluyor Pepe?
Nene, nene.
Oh, sanki içinden bir şey çıkacak.
Evet, sanırım yemekler dışarı çıkmaya çalışıyor.
İyi de yemekler nasıl hareket edebilir ki?
Evet, ben hiç hareket eden yemek görmedim.
Ben de.
Aa, bak bir şey çıkıyor. Nene, nene koş.
Ne oldu çocuğum? Geliyorum, geliyorum.
Tenceredeki yemek dışarı çıkmaya çalışıyor sanki.
<laughs> Ne dedin, ne dedin?
Ama görmedin mi nene?
<laughs> Çok yaşa he mi Pepe?
Ama görmedin mi nene?
Aa,
Cidden kapak açılıp açılıp kapanıyordu.
ne oluyordu nene?
<laughs> Makarna yapmak için su koymuştum tencereye. Su kaynamaya başlamış.
Ha?
Ama kapak açılınca böyle şeyler çıkıyordu.
Evet, doğru.
Ha?
Su belli bir sıcaklığın üstüne çıkınca buhar olur ve havaya karışır çocuklar.
Su buhar mı olur?
Bakın, ateşi arttırdım. Yani tenceredeki su daha çok ısınıyor.
Aa.
Isındıkça da su kaynayıp buhar oluyor.
Aa.
Buhar da çıkmak için kapağı iteliyor. İteledikçe de tencereden dışarı böyle çıkıyor.
Ay canına. Rüzgarın camı itmesi gibi.
<laughs> Evet. Biz bir şey daha keşfetmiş olduk.
Etrafımızda keşfedilecek ne kadar çok şey var.
Evet, ne kadar çok. Bir içmek için su alabilir miyim?
Tabii çocuğum.
Ben de nene.
<laughs> Alın bakalım.
Hadi odama çıkalım.
Tamam.
Yemek pişince haber veririm ben size.
Tamam nene. Etrafına iyi bak Zeze. Her an keşfedecek bir şey bulabiliriz.
Evet. Aa bak Pepe.
Hı?
Bu telefon. Ses telefonun içinden geçip nasıl bizim kulağımıza kadar geliyor? Ses yürüyebilen bir şey mi?
Hiç düşünmemiştim Zeze. Gerçekten nasıl geliyor acaba? Ay döktüm. Peki bu su ya da bıraktığımız herhangi bir şey. Örneğin bu kalem. Neden her şey yere düşüyor, dökülüyor?
Oo, ben bilemiyorum Pepe. Cidden keşfedilecek ne çok şey varmış meğer.
Pepe, Zeze siz ne güzel sorular soruyor, ne güzel şeyler fark ediyorsunuz öyle.
Ha?
<laughs> Keşfetmeyi çok sevdik biz Şuşu.
Aferin size. Dünyaya sorular sormak, bu sorulara yanıtlar aramak çok insanca ve çok doğru bir davranıştır çocuklar.
<laughs> Peki bazı sorularımızın yanıtlarını bulamıyoruz Şuşu. Örneğin telefonun içinden sesin kulağımıza nasıl geldiği.
Bıraktığımız her şeyin neden yere düştüğünü.
Karın gökyüzünden nasıl olup da yağdı?
Bu soruların yanıtlarını bize bilim insanları verir çocuklar.
Bilim insanları mı?
Evet canım.
Bilim insanları nasıl bilebiliyor bu soruların yanıtlarını Şuşu?
Bilim insanları araştırdıkları konularla ilgili sürekli sorular sorarlar. Tıpkı sizin yaptığınız gibi.
<laughs> Biz şimdi bilim insanı mı olduk?
Evet, bunu hep yaparsanız elbette olabilirsiniz Pepeciğim.
Ha?
Bilim insanları merak ettikleri soruların yanıtlarını bulmak için de sürekli sizin gibi gözlem yaparlar. Sen camın kenarında kafanda sorularla karın yağmasını gözlemledin örneğin Pepe. Kar tanelerine büyüteçle bakıp kar tanelerini gözlemlediniz. Sonra içinde yemek kaynayan tencereyi gözlemlediniz.
<laughs> Biz bugün bayağı bilim insanı olmuşuz o zaman.
Bilim insanları başka ne yaparlar Şuşu?
Deneyler yaparlar canım. Ve deneyerek vardıkları sonuçları mutlaka ölçerler.
Nasıl yani?
Örneğin su dolu bir tencereyi ocağın üstüne koyunca belli bir süre sonra kaynamaya başlıyordu, değil mi?
Evet.
Bu aslında bir deney. Suyu ocağa koyduk, altını yaktık, kaynamasını bekledik ve kaynamasını gözlemledik. Şimdi sıcaklık ölçmek için kullanılan bu termometreyi suya daldırdığımızda 100 dereceyi gösterdiğini görürüz. Ve bu bilgiyle dünyanın her yerinde geçerli bilimsel bir yanıt elde etmiş oluruz.
Su 100 derecede kaynar ve buhara dönüşür.
<laughs> Vay canına. Bu bilim çok heyecanlı bir şey Şuşu.
Bilim dünyayı keşfetmemizi sağlıyor öyleyse. Değil mi Şuşu?
Aynen öyle canım.
Ben büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum.
Ben de, ben de.
<laughs> Tüm dünyayı keşfetmek istiyorum.
Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et.
He? Kapıyı iten şey ne acaba?
Yeni bir keşif yapacağız sanırım.
Ha? Bebe?
Dil çalışmıyor. Kapıda dondum soğuktan.
<laughs> Seni bebe.
Ne oldu ki? <laughs> Bebeği keşfettik! Bebeği keşfettik! Yaşasın! Yaşasın! Wow. <laughs>